Merhaba arkadaşlar, benim adım Sadık Kayra. Bugün Ejderha Kafası evini yapacağız. Ben bugün yarısını yapmıştım, şimdi hepsini yapacağız. İlk önce şunları yapacağız.
Evet, şimdi neler yapıyorsun?
İlk önce ejderha kafasının evinin üstünü yapıyorum. Altını yapmıştım. Evin içini de yaptım. Gözlerini cehennem kapısının şeyiyle kullanacağız.
Hmm. Bu oyunun adı ne peki Kayra?
Minecraft. Ben şu an bilgisayarda oynuyorum. Tablette eskiden oynuyorum ama tablettekini sildim.
Ha, bilgisayar daha mı zevkli?
Evet. Onda ilk başladığımda bu modu veriyor.
An ha, anladım. Sen bu oyunda çok başarılısın değil mi?
İlk önce çekmeden önce bunu yapmıştım.
Ha, dur bakayım biraz zoomlayalım onu neler yaptığını.
Bu onun tam gerçeğini göstereyim.
Evet, bak şimdi tamamen bilgisayarı.
Bu evinin evi göstereyim. Bu evin küçük hali.
Evet, şimdi tamamen bilgisayarı zoomladık babacığım. Evet. Evet arkadaşlar, Sadık Kayra'yı görüyorsunuz. Evi yapmış. Şimdi ne yapıyorsun babacığım? Ejderhanın kafasını mı ekleyeceksin?
Evin ağzını.
Ağzını. Evet.
Sonra gözlerini yapacağız.
Evet. Sonra gözlerini yapacağız. Çok güzel. Çok güzel. Benim oğlum çok başarılı. Anlat ama yaparken de yaptığın işlemleri.
Anlatırım. Çekiyor musun bilgisayarı?
Tabii tabii. Şimdi bilgisayara zoomladım yine. Ne yaptığını görelim.
Bu ejderha kafasının ağzı.
Evet. Şimdi Kayra ejderha kafasının ağzını yapıyor. Evet.
Ana!
Evet.
İyi.
Şimdi bir eli mouse'da bir eli klavyede.
İskelet gelmiş.
İskelet gelmiş. Nereden gelmiş? Hoş gelmiş.
Baba hoş geldin değil mi? O iskelet ok atıyor.
Evet. Şimdi ok atıyormuş, o iskeletten kurtulacağız.
Evet, şimdi neler yapıyorsun Kayracığım?
Zombi öldürüyorum ilk önce. Şimdi dişlerini yapacağız ejderha kafasının evinin.
Ama biraz sesli konuş, olur mu babacığım?
Şimdi ejderha kafasının evinin dişlerini yapacağız. Dişler için beyaz bir tane.
Oradan, buradan mı yapacaksın ejderha kafasının dişlerini?
Evet.
Ha, bu tablodan seçiyor.
Bunu yapmak için bir tanesini çıkarmanız gerek.
Evet, çıkarttı gördüğünüz gibi.
Şimdi dişlerini yapıyoruz.
Evet, şu anda yapıyoruz. Şimdi ne yapıyorsun babacığım?
Bir dakika. Ha, sabah oluyor. Hepsi yanacak şimdi.
Kim uyanacak?
Zombiler yanacak.
Yanacak mı? Ha.
Göstereyim sana.
Göster bana.
Bak sabah oluyor.
Evet.
Şimdi hepsi yanacak.
Evet, güneş doğuyor.
Şimdi bunu yanacak. Kaçıyorlar ilk önce. Kaçıyorlar güneş doğduğu için.
Evet, görüyorum ben.
Şimdi yanmaya başlayacaklar.
Evet, gözde o ışık yanan ne? Gözleri mi babacığım?
Güneş. Şimdi yanacaklar.
Ha.
Bak.
Ha.
Doğdu güneş. Yanmıyor.
Evet. Şimdi neler yapıyorsun? Anlatır mısın babacığım?
Şimdi onun bir tane daha yapmamız gerek. Şimdi bunları dişlerine ekleyeceğiz. Şimdi ejderha kafasının evine.
Hmm.
Ana örümcek gitti evimden.
Nereye gitti?
Öldüreceğim onu. Bu kılıç da bir hamlede ölüyor.
Ha.
Ana benim örümceğim oldu.
Senin örümceğin mi oldu?
Ama öldürdüm. Çünkü çok kötü.
Yapma ya. Evet.
Dinliyoruz seni.
Baba bilgisayar çekmiyorsun.
Şimdi bilgisayarda çekeceğim babacığım.
Çek baba.
Tamam.
Şimdi dişini yapıyoruz.
Evet, şimdi dişini yapıyoruz. Kayra Bey dişçiliğe başladı. Diş doktoru Kayra mı oldu?
Hayır baba, dişleri bu.
Sen diş mi yapıyorsun şimdi?
Evet.
Ejderha bayağı büyük olacak desene babişim.
Evet öyle.
Ha. Tamam mı? Kapatayım mı?
Daha bitmedi baba.
Minecraft. Neydi bu Minecraft?
Bilgisayar oyunu. Hem tablette oynanıyor hem telefonda hem de bilgisayarda.
Bilgisayar oyunu. Yarın okul var mı Kayra?
Yok.
Yarın 19 Mayıs.
Yarın Ataberk'in doğum günü.
Öyle mi? Yarın 19 Mayıs'ta ne oldu babacığım?
Ana örümcek.
Kayracığım 19 Mayıs'ta ne oldu sen biliyor musun?
Baba meşgulüm.
Ama biliyorsun, sen söyleyebilirsin aynı zamanda. Konuşabilirsin. Yarın Anıtkabir'e gidelim mi seninle?
Hayır.
Niçin?
İşte şimdi biri bunları tamamlayınca gözlerini gitmeye başlayacağım.
Zormuş bu babacığım ya.
Çok zor. Kolay yapmak için bir tane mouse'unuza ihtiyaç var bilgisayarda.
Öyle mi? Neye ihtiyaç var?
Mouse.
İşte ya mouse.
Elimde şu an.
Ha. Ne zaman bitecek babam?
Ne zaman biterse.
Hadi şöyle güzel bir şiir okusana bunu yaparken de.
Baba meşgulüm.
Biliyorum oğlum ama sen söyleyebilirsin. Mesela İstiklal Marşı'nı okuyabilirsin.
Ha, bitti şimdi.
Kapatayım bittiyse.
Bitmedi bile. Şimdi gözlerini, şimdi burnunu yapacağız. Sonra boynuzları var. Gözleri şimdi.
Pili bitiyor. Şimdi ne yapıyorsun babişim?
Gözlerini. Şarj bitti.